Merhaba arkadaşlar, üç Ağustos iki bin yirmi ikiye kadar geçerli Migros indirimlerine buyurun birlikte bakalım. Mutfak gereçleri, ev ürünleri var. Paşabahçe kırmızı kapaklı kavanoz beş litrelik yetmiş beş lira. Ben doksan doksan beş kuruşları yuvarlayayım. Fine Home küre buzluk dörtlü yirmi T L. Antonio çelik saklama kabı on dört santim çapında otuz üç lira. Paşabahçe asorti borcam yirmi altı santime kadar, e, genişliği var, otuz dört doksan beş. Ar Yıldız tart kalıbı yirmi sekiz santim çapında altmış beş lira. Arzum Gustos ızgara ve tost makinesi iki özelliği de mevcut altı yüz T L. Sinbo elektrikli çay seti üç yüz otuz lira. Kiwi yağsız fritöz sekiz yüz seksen T L. Goldmaster Self Mix el blenderı iki yüz elli lira. Touch Me çocuk rejisör koltuk, katlanır çocuk koltuğu da denilebilir buna yüz T L. Tefal buharlı ütü Easy Gliss Plus serisi sekiz yüz elli lira. Leva fileli örgü hamak doksana yüz seksen santim elli T L. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim ziline tıklayıp da tümünü seçin. Rax Nimbus vantilatör sekiz yüz lira. Arzum Ecomix mikser yoğurma uçları da var, aparatı iki yüz elli T L. Kiwi cam su ısıtıcı bir nokta sekiz litre yaklaşık hacmi iki yüz otuz lira. Kütahya porselen Natur Seram renkli kupa yirmi T L. Granit desenli rejisör koltuk, katlanır koltuk bu da çantalı yüz T L. Kütahya porselen inci yemek takımı yirmi dört parça dört yüz elli lira. Dreamtfy kilitli saklama poşeti üçlü takım on T L. Love Bodega üç ölçekli ölçü bardağı on dört lira. Love Frosty dondurmalık on üç T L. Migros ürünlerini, indirimleri, fiyatları beğeniyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer marketlere göre nasıl? Goflex çapraz kadın terlik otuz T L. Sarkap desenli kavanoz kapağı onlu on üç lira. Paşabahçe kavanoz üç bin C C hacimli otuz yedi lira. Paşabahçe gravürlü turşu kavanozu beş bin C C elli beş lira. M V izolasyonlu piknik çantası dokuz litrelik yirmi beş lira. Qlux meyve pipetli çocuk suluk on yedi T L, sekiz yüz mililitre bu arada büyük bir ürün. Antonio mikrofiber saç havlusu yirmi T L. Wow mangal kömürü bir buçuk kilogramlık kırk üç lira. Love derin çay seti vardı. Plaj şemsiyesi renkli yüz seksen T L. Touch Me yuvarlak mini mangal otuz altı santim dört yüz lira. Değişik bir ürün bu da mesela, ben merak ettim nasıl bir şey. Plaj hasırı altmışa yüz seksen santim altmış T L.
iThink şarjlı çift motorlu damacana su pompası doksan lira. My Evilla havlu peştemal yetmiş beşe yüz elli santim elli lira. Love Limblo sürahi bir litrelik buzdolabına böyle kolay sığıyor, fazla yer kaplamıyor, kırk T L. iThink yirmi bin miliamperlik taşınabilir şarj aleti yüz otuz lira. Xiaomi Redmi dokuz C cep telefonu yüz yirmi sekiz gigabaytlık olanı bu üç bin altı yüz T L. Boot Solar L E D ışık zincir on metre L E D ışık yüz T L. Philips'ten erkek vücut bakım kiti üç yüz lira. Kiwi Stand Smoothie Blender üç yüz otuz T L. iThink hareket sensörlü dış mekan solar lamba yetmiş lira arkadaşlar, harekete göre yanıyor. Paşabahçe Puantiye metal kapak kavanoz dokuz T L. Cook buzdolabı poşeti üç artı bir yüz yirmi tane var içinde yirmi dokuz lira. Koroplast streç film otuz üç metrelik olanı yirmi altı T L. Torflower on litrelik saksı toprağı on üç lira. Cook buzdolabı poşeti üç artı bir dörtlü paketi yirmi sekiz elli. Cook kendinden kilitli buz torbası yedi tane on iki altmış. Lav mercan turşu kavanozu bin cc on bir lira. Leva dörtlü oto mikrofiber bezi otuz T L. üç Ağustos'a kadar geçerli Migros indirimleri, Migros reklam kampanyalarında Migroskop fırsatları, Cook sebze ve meyve torbası beş ile on sekiz T L. Auto Fresh sinek böcek temizleyici cam suyu üç litre otuz lira. Brita Marella X Large üç filtreli su arıtma sürahisi üç yüz yirmi iki lira. Cook lezzet küpü kendinden kilitli yedili torba on üç lira. Proco deniz makarnası yüzmeyi yeni öğrenenler için veya keyif için on üç T L. Transfal on altı jant çocuk bisikleti beyaz bin T L. Transfal yirmi altı jantlık ön amortisörlü yeşil bisiklet ise bin dokuz yüz lira. Külüks Karnaval dondurma takımı altılı otuz beş lira. Home Basics Auto yan cam güneşliği otuz lirayken T-Tech'ten Extreme Cable iPhone şarj kablosu yetmiş T L. iThink A U X Bluetooth araç kiti yirmi lira. Cook buzdolabı poşeti yüz altmışlı yirmi sekiz T L. Nap erkek ekose şortlu takım doksan lira. Beğenmeyi unutanlar varsa hatırlatma yapayım. Beğenmeyenlerin de canları sağ olsun. Nap plaj elbisesi doksan lira. Leva tablet çıra on ikili on beş T L. İthal oto güneşliği kırk beş lira. Buna da ciddi fiyat artışı gelmiş. Geçen senelerde hatırlıyorum ben böyle dokuz on lira bir şeydi bunlar. Proco orta yüzme tahtası kırk beş T L. Koroplast streç film üç yüz, üç yüz metrelik yalnız, kesme bıçağı da hediyesi yanında büyük bir rulo, o yüzden yüz yetmiş yedi lira. Transfal on altı jantlık erkek mavi bisikletse dokuz yüz doksan dokuz T L. İzlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkürler. Bildirim ziline tıklayın, tümünü seçin ki her videodan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.